Oy, neler diyorsun ya? Yine Kora. Kaç para? Of of, farm akıyor chat. Farm akıyor abi, dur. Çin tankıyla yapacağım ben. Başka hiçbir boyutla yapamam abi ya. Çin tankı çok daha rahat abi. Bak, arkana yaslan amına koyayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile 1'de göstereceğim en güzel farmlardan bir tanesini göstereceğim. Rogue Exile Farmı. Rogue Exile Farmını ben geçen ligde yapmıştım. Ondan önceki ligde yapmıştım. Ayrıca en sondaki event'ta da yapmıştım. Ve Presi Event'ta da gayet güzeldi. Geçen ligde gayet güzeldi. Bu ligde de bayağı güzele benziyor. 4-5 kaosluk scarab'larla giriyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 4-5 kaosluk. Yani scarab'ların tanesi 1-2 kaosluk scarab'larda giriyorsunuz ve dünyanın loot'unu alıyorsunuz. Acayip jackpot imkanlarına sahip Mageblood Headhunter gibi itemlerin bayağı düşme şansı var. Yine Kora'dır, Divine'dır, Mirror'dır. Acayip fazla düşüyor. Hatta Divine'a artık hissizleşiyorsunuz. Divine düşünce normal kaos düşmüş gibi yerden Divine alabiliyorsunuz bu farmla beraber. Path of Exile 1'de yapacağınız en güzel farmlardan bir tanesi hocam. Rogue Exile Farmı. Rogue Exile Farmı neden bu kadar kaliteli hocam? Neden bu kadar güzel? Öncelikle hocam hayvan gibi pack size'la beraber giriyoruz map'e. Peki hocam hayvan gibi pack size'la girmek derken ne kadar oluyor? Örneğin 26-32 falan. Fakat Effect of Modifier'ları alıyoruz. Tree'den öküz gibi map'in pack size'ı artmış oluyor bu sayede. Ve ardından hocam içeriği anarşi ile dolduruyoruz. Yani hocam Rogue Exile'lerle dolduruyoruz. 7 tane Rogue Exile buradan alıyoruz hocam. 7 Rogue Exile. Ve bu Rogue Exile'ların Gigantification olmasını sağlıyoruz. Bu sayede 2'ye bölünüyor, 2'ye bölünüyor derken dörder dörder Rogue Exile'ları kesebiliyoruz hocam Giganlarla beraber. Peki hocam bu kadar Rogue Exile'ı içeri dolduruyoruz. Neden dolduruyoruz? Çünkü Rogue Exile'lar Unique Monster sayılıyor. Örneğin Atlas'ımızda aldığımız gördüğünüz gibi Unique Monster'lar Scarab düşürür. Unique Monster'lar şunu yapar gibi modlardan yararlanabiliyoruz. Aynı zamanda Unique Monster'ların quant'ı ve rarity'si çok çok fazla. Çünkü normal yaratıklardan Unique yaratıklara biraz daha aktarılmış oldu lootlar. Ve ayrıca Scarab of Wisp ekliyoruz. Scarab of Wisp sayesinde de bu Rogue Exile'ları daha da kalınlaştırmış oluyoruz. Bu sefer daha da fazla loot almış oluyorsun onlardan. Ve ayrıyeten Unique Monster'ların modifier'larını arttırıyoruz. Bu modifier'larda quant'larının, rarity'lerinin artmasını sağlıyor. Bundan dolayı daha da fazla loot atacak. Ve ayrıyeten hocam Titanic Scarab'la da son darbeyi vuruyoruz. Diyoruz ki hocam map'teki pack size kadar hocam toughness gelsin. Yani yaratıklar daha az hasar yesin. Unique Monster'lar daha da kalınlaşmış oluyor. Damage'leri artıyor. Evet, zor bir farm. Zor bir farm. Ama aynı zamanda ne ekliyor hocam? Rarity de ekliyor. Quant de ekliyor.
Diyor. Bu sefer arşa çıkıyor artık. Unique monsterları kestiğinizde loot patlamaları yaşamış oluyorsunuz bu farmla beraber. Scarab'ları kullanma amacımız genel olarak böyle. Şimdi gelelim map'imizi nasıl ayarlıyoruz. Map'imizi ayarlamadan önce arkadaşlar, size göstermek istediğim ana bir husus var. Nameless Seer aktarmanız gerekiyor. Map'imizi hocam kesinlikle ve kesinlikle Toxic Sewer öneriyorum. Toxic Sewer önermemin sebebine geçen liglerde mesela City Square'da falan yapıyordu. Toxic Sewer neden hocam? Çünkü hocam Toxic Sewer dar alanlarda genelde dönen bir map. Ve dar alanlar bizim için en güzel şeylerden bir tanesi. Ritüel yapıyoruz. Örneğin bir Rogue Exile ritüelin içindeyse, ritüelin içinde doğmuşsa Rogue Exile'i kesiyoruz. Ardından ritüeli yapıyoruz. Ritüelde o Rogue Exile'ları bir daha kesme şansımız oluyor. Bu sefer bir daha loot patlaması yaşama şansımız oluyor. Bu yüzden de dar alanlı maplerde yaparsak Rogue Exile'ların ritüelde çıkma şansını daha da fazla arttırmış oluyoruz. Bu yüzden de yaptığımız map kesinlikle ve kesinlikle Toxic Sewer. Fakat Toxic Sewer'ın mapleri kötü. O yüzden de öncelikle ona güzel bir map'in kartlarını getirmeniz gerek. Ben burada tercihim Basilica'dan yana oldu. Çünkü Basilica'da gördüğünüz gibi Seven Years Bad Luck, Enlightened kartları var. Şunu bir D&D alayım bu arada. Basilica'da bu kartların olduğundan dolayı bunu hocam Toxic Sewer'a aktarmamız gerekiyor. Peki hocam bunu nasıl yapıyoruz? Ben sizler için Nameless Seer atlası yaptım burada. O Nameless Seer atlasını yapabilirsiniz. Arkadaşlar ortalama olarak 3-4 map'te bir geliyor ama bak bu ortalama. Hani sana 1000. map'te de gelebilir. Onu bilgin olsun. Öncelikle hocam bu Nameless Seer farmını yapıyorsun. Nameless Seer farmını nerede yapacaksın? İster Ivory Temple, ister Basilica, ister Scriptorium, ister Grave Road veya Belfry. Bunlardan herhangi bir tanesinde yapıyorsun hocam bu farmı. Bu scarabları kullanarak. Ardından 3-4 map'te bir bulacaksın. Scry'e map yapıp Toxic Sewer'ı seçiyorsun. Sonrasında bu farma başlayabiliriz. Peki map tercihimiz ne olacak hocam? İsterseniz T16'da yapabilirsiniz. T16'da hocam bu tarz böyle 8 modlu maplerde yapabilirsiniz. Hocam benim bu build'im biraz kalın. Ben hocam T16.5'ları da yapabiliyorum diyorsan o zaman harika hocam. Neden? T16.5'larda daha da fazla loot imkanımız oluyor. Neden? More currency getirebiliyoruz veya more scarab getirebiliyoruz. More currency'nin ve more scarab'ın gelmesinden dolayı biz gidiyoruz T16 yapıyoruz. T16.5'da ayrıyeten özel güçlerimiz var. Pedal'larla beraber özel güçlerimizi harcayıp buradan daha da fazla loot imkanına sahip olmuş oluyoruz. O yüzden T16.5 map'leri alın abi. 20 kaos 30 kaos alırsınız. Bunu rolleyeceksiniz. Rolledikten sonra da peki hocam neye göre rolleyeceksiniz? O da çok basit hocam. Burada ben sizler için Rogue Exile Farm'ında tek tek bilmeniz gereken, kullanmanız gereken scarab'ları vesaire yazdım. Atlasınız da burada. Buradan direkt bakabilirsiniz. Buradaki scarab'lar kullanılacak her şey burada. Regex'iniz de bu hocam. Eğer Çin Tankı build'de oynuyorsanız. Çin Tankı build'de oynuyorsanız bunu kopyalayacaksınız. Buradaki yazıyı kopyala diyeceksiniz. Ardından oyunun içine geleceksiniz hocam.
Bu mapleri atacaksınız. Bu mapleri attıktan sonra buraya yapıştıracaksınız. Parlıyorsa bu map yapılabilir anlamına geliyor. Parlaması gerekiyor. Parladığında geliyorsunuz, bunları alıyorsunuz ve bu mapler artık hazır mapleriniz olmuş oluyor. Bunları kullanabilirsiniz. Ardından dediğim gibi anarşi yapıyoruz map'te. Searing seçiyoruz. Rogue Exile atlasımızı yapıyoruz ve activate dedikten sonra map'e girip loot'un tadını çıkarabilirsiniz. Ama hocam biraz zor bir farm. Zor bir farm olduğu için de her build yapamıyor. Bu farmı kesinlikle Çin tankı ile yapmanızı öneririm. Çin tankı bu farmı en güzel ve en kolay yapan build'lerden bir tanesi. Acayip rahat yapıyor. Yanınızda 7-8 Rogue Exile varken siz sadece loot'larla uğraşıyorsunuz. Loot'unuzu alıyorsunuz. Onlar zaten bir tanesi ölünce direkt hepsi birden ölmeye başlıyor. Çünkü Rogue Exile'lerin canı çok fazla. Peki hocam, ben o canlarına nasıl bu kadar fazla vuracağım? Hinekora sayesinde. Hinekora diyor ki yaratığın canının %500'ü kadar fire damage vurursun. E biz Ignite build'liyiz. Ne kadar yüksek fire damage vurursak o kadar fazla Ignite bırakabiliriz. Ve Rogue Exile'ların bir tanesi öldükten sonra zaten diğerleri bağıra bağıra ölmüş oluyor. Çin tankının memur haliyle de, zengin haliyle de, Mesh Plus'ı, Svalinli hali değil de hepsiyle de çok rahat bir şekilde bu farmı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela Cyclone build'i yaptım. Gayet pahalı, kalın bir build hocam. Forbidden Rite'lı. Bayağı da para harcadım bu build. Ama onunla da denedim, bununla da denedim. Hocam bunun tadı bir farklı. Bununla o kadar rahat yapılıyor ki örneğin ritüeli açıyorum. Ben arkama yaslanıyorum. Orada loot'un tadını çıkarıyorum. Gayet rahat oluyor. O yüzden de bu build'le yapmanızı öneririm. Bu farmı bir de yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Oldukça fazla rarity almanızı öneririm. Peki hocam, ben rarity nasıl kasabilirim bu build'de? Örneğin ben Çin Tank oynuyorum. Nasıl rarity kasabilirim? Veya farklı bir build oynuyorsun, nasıl rarity kasabilirim? Bu konuda sizin en büyük yardımcınız hocam Gold Flask oluyor. Gold Flask'ını hocam Increase Effect Rarity craftlıyorsunuz ve bunu hocam taktığınız gibi, normalde benim rarity'm 0. Bunu taktığınız gibi gördüğünüz gibi 116 rarity'niz oluyor. Ve ayrıyeten böyle bir bot takabilirsiniz. Böyle bir bot da low life'dayken %100 rarity veriyor. E ben hocam sürekli low life'dayım bunun sayesinde. %55'in altında benim canım ve bu sayede sürekli bir şekilde low life'ım. Hocam 100 rarity'yi de buradan alabilirim. Ve 100 rarity'yi de buradan aldıktan sonra ne oluyor hocam? Hemen Petrified Blood'ı da takalım açalım. Diğer skill'lerimizi de takalım açalım. Gördüğünüz gibi hocam 216 rarity'miz oluyor. Bu itemi de taktığımızda low life gel. E gayet güzel hocam. Bu sayede 216 rarity ile beraber gayet güzel loot alabiliyorsunuz bu farmdan hocam. Bu iki taktikle de beraber lootunuzu da arttırabilirsiniz. Geriye anlatacağım başka bir şey kalmadı. Umarım faydalı bir video olur. Umarım faydalı bir rehber olmuştur. Bu farmı yaparak loot'un ırzına geçebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.